Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrah, kanalıma hoş geldiniz.
Oriental Poison.
Bugünkü konum telifsiz şarkı nasıl indirilir hakkında konuşacağız. Bu konuya hani nasıl böyle bir fikre vardın diye soracak olacaksanızsa sosyal medya hesaplarındaki gruplardan paylaşıyor, işte şarkının linkini verip telifli mi telifsiz mi diye soruyor. Ben bunun kısa yolunu bir videomda anlatacağım. Buradan tarama motorumuza giriyoruz ve sonra YouTube kanalımıza giriyoruz. Şuradan şöyle içerik oluşturucu stüdyosu var. Buna tıklayıp buradan oluştur diyoruz. Oluştur dedikten sonra ücretsiz müzik ve ses efektleri karşımıza geliyor. Buradan en başta favoriler çıkıyor. İşte şöyle buraya basarak dinleyebiliyorsunuz. Böyle işte bu montajlarda daha çok kullanılıyor. İşte büyük YouTuber'lar kullanıyor. Buradan da indir denilen yere indiriyorsunuz. Buradan türünü işte arka planda kullanacaksanız da çocuklar diyoruz. İşte şöyle. Buna benzer şarkılar indiriyoruz. Buradan indire basıyoruz ve otomatikmen indiriyor. Siz nereye ayarladıysanız da, ben masa üstüne ayarlamıştım. Direkt otomatikmen indiriyor ve bu şarkıyı kullanmakta videonuzda para kazanmakta serbestsiniz diyor. Böyle indirdi arkadaşlar. Ve gönül rahatlığıyla videonuzdaki bu ses efektini, müziğini videonuzun arka planında kullanabiliyorsunuz. İnşallah yardımcı olmuşumdur. Güzel anlatmaya çalıştım. Hani anlamazsınız falan diye. Kısa bir video oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoma hoşça kalın demeyeyim. Videoma like ve yorum atın. Hani böyle like atın, işte yorum atın, bir kendinizi belirtin. Ve arkadaşlar ayrıca 108 abone olduk. Bu 100 aboneye bir özel bir video gelecek. Özel videomuzda işte hani böyle bir YouTuber 10 tane YouTube kanalını seçip onları da tanıtacağım. Bunun hakkında da bir bilgi vereyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.